Az kaldı.
Ömer, biliyor musun? 100 tane daha hayat verseler, yüzünde de burada, şu anda seninle birlikte olmak isterdim. Seni ilk gördüğüm andan itibaren yaşadığımız her şeyi bir daha yaşamak isterdim. Sonra bir daha, bir daha, hiç bıkmadan. Başka bir hayatı merak etmezdim.
Biliyorum. Biliyorum.
Biliyorum mu?
Hı hı.
Bu mu? Bu mu? Sadece biliyorum. O kadar romantik konuştum. Bir sürü cümle kurdum. Sadece biliyorum mu diyorsun Ömer?
Evet. Biliyorum. Çünkü ben de aynı şeyleri hissediyorum. Benim 100 milyar trilyon trilyar hayatım olsa ben de başka bir şey istemezdim. 100 ne demek ya? 100 ne demek? Ne demek 100? Gel buraya, gel.
Ömer yola bak!